Kanalımdan herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kendine hayran bırakan hem tadı hem de görünüşüyle üç renkli kurabiye tarifim var. iki yüz elli gram margarin oda ısısında ve bir buçuk su bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta. Unumuzu azar azar ilave edelim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilya alarak yoğuralım. Dediğim gibi unumuzu azar azar ilave ederek yoğurun. Hamurum iyice toparlandıktan sonra tezgaha alıp üzerine tekrar un serperek yoğuruyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Tabi siz yine de kontrollü olun. Gayet yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. İyice hamurumuzu tezgahda yoğuralım. Siz de mutlaka bu şekilde yoğurun ve hamuru da üç eşit bezeye ayıralım. Ben bugün üç renkli yaptım. Siz sadece iki renkli de yapabilirsiniz. Bir bezeme alarak üzerine iki yemek kaşığı Antep fıstığın tozunu ilave ediyorum. Ve yavaş yavaş yoğurarak bütün fıstığı yedirelim. Bu sayede bir tane bezemizi yeşil renge bölmüş olduk. İkinci bezemi de tekrar elimle açarak üzerine iki yemek kaşığı kakao ve bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ki kurumasın. Tam kıvamında oldu bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet güzel yoğurdum ve kakaolu harcımdan başlıyorum. Misket büyüklüğünde fındıktan biraz büyük yaptım. Tabi büyüklüğü size bağlı, daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Hepsini bu şekilde tamamladım ve fıstıklı harcıma geçtim. Onu da aynı şekilde ve aynı sayıda yapmaya özen gösterin. Tabi farklı modellerde, şekillerde yapabilirsiniz yani. Tamamen isteğe bağlı kurabiye şekli. Ben bu sefer üç renkli tercih ettim. Ve şimdi beyaz hamurumu da aynı şekilde tamamladım. Şimdi üçünü birleştirip elimle tekrar yuvarlıyorum. Bu şekilde deseni bu şekilde çıkıyor. Çok kolay ve basit. Çocuklar bile kolaylıkla yapıyor.
Evet, bir tepsimi bu şekilde tamamladım. Yağlı kağıt serdim, tepsiye aldım ve yüz seksen derecede ısıtılmış fırında on beş yirmi dakika arası kontrollü bir şekilde pişirelim. Diğer kalan hamurlardan da bu şekilde çiçek deseni çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi beyazı ortaya, yeşil ve kakaolu harçlarımı da yaprak deseninde kullandım. Bir kürdan yardımıyla bu şekilde yaprak şeklini veriyorum. Beyaz harcım az kaldığı için onu orta kısımda kullandım. Evet. Çok kolay gerçekten. Tamamen isteğe bağlı şekli. Direkt yuvarlayıp fırına da atabilirsiniz. Evet, kalan son hamuru da bu şekilde tamamladım. Onu da fırına gönderiyorum. Fazla pişirmeyin. Tam kıvamında olsun. Ben kontrollü bir şekilde pişirdim. Alt kısmı pembeleşince yeterli. Ve servis tabağına alıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek amaçlı yorumda bulunursanız sevinirim. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten tek kelimeyle şahane oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.